Evet sevgili dostlar, on dört Ekim iki bin yirmi dört günlerden pazartesi yine balığa geldik. Bugün istavrite çıkacağız. Hava güzel, Poyraz esiyor, rüzgar hafif. Bakalım kısmetimizde varsa bugün biraz balık alırız. Yemelik balığımızı alalım yeter. Oltası olan herkese rast gelsin. Sami Kaptan yine Vodafone'da dört dedik dedi. Bakalım gerçek mi?
Utandırmayayım seni, hadi bakalım.
Utandırma. Boş ver. üç olsun bizim olsun. dört de sürpriz olsun.
Hadi bakalım öyle olsun.
Haydi bakalım.
Evet, üç oldu.
Evet üç olsun. Ha. Kalbimiz temizmiş Sami Kaptan. Haydi bakalım bol şanslar.
Ama bu boyut iyi.
Evet.
Boyut, boyut güzel.
Hadi bakalım Utku Bey, sıra sizde. <laughs> Evet Sami Kaptan.
Evet. Evet, evet.
Hay.
Altınlar dizi dizi.
Dizi dizi mezgitin boyu da güzel. Hadi bakalım bol şanslar. Balık boyları küçüldü ama.
Evet, mezgit hem de kuyrukta. Ama yerim ben bunu.
Sevgili dostlar, on dört Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi bir avımızda sonuna geldik Sami Kaptan'la beraber. Çok verimli bir av değildi. Palamuta dolaştık, bulamadık. Biraz istavrit aldık yiyecek kadar. Ama olsun, güzel bir gün geçirdik. Hava da sakindi. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Teşekkürler Sami Kaptan.
Hoşçakalın.
İşin en keyifli tarafına geldik.